Buralarda güneş doğmaz, bahtı karanlık. Seni seven akıllanmaz, gönlü yaralı. İki çift sözüne yar yar, ben nasıl kandım? Deli ettin bu sevdayı, ateşte yaktın. Durmazdı açan güller, sen olmasaydın.
Hatırası duruyor öyle geçip giden yılların. Yüreğimin tam ortasında kazınmış senin adın. Tek bir selam gönderme, istemiyorum anladın. Sen sıcacık yatakta da ben kapında ağladım. Bilmiyorsun gülüm sen, bilmiyorsun halimi. Ellerinle vermedin mi benim ölüm emrimi? Sen küçük bir çocuksun, al bu kalp oyuncağı. İstiyorsan fazlasıyla yak bu canımı, razıyım. Murad almadım senin yolunda bekledim kadın. Gittiğin o günde kaldı şimdilik benim aklım. Yangın oldun içimdesin, gel öldür ki söndüresin. Benim garip hallarımı bil ki sen de çekmeyesin. Dur gitme kölen olayım, yoksa burada sen olayım. Bilinmez bir sır gibisin, ben seninle son bulayım. Beyaz gelinliğinden de saklıyorum daima. Bakıp bakıp içmiyorum, sıkmak istiyorum kafama. O gözlerine kimse bakmasın ne olur tek isteğim. Sende kalan tek bir emanetimdir ve sürmeliyim. Var git haydi beklemesin, darılmasın sevgilin. Unutmam bu yaptığını, katilisin sevgimin.
Buralarda güneş doğmaz, bahtı karanlık. Seni seven akıllanmaz, gönlü yaralı. İki çift sözüne yar yar, ben nasıl kandım? Deli ettin bu sevdayı, ateşle yaktın. Kurumazdı açan güller, sen olmasaydın.